Nebahat Hanım. Afiyet olsun efendim. Merhabalar. Ne yaptınız? Alışabildiniz mi hastanemize?
Alıştık. İş sonuçta.
Evet, tabii alışırsınız canım. Niye alışmayasınız? Sonuçta biz sıcakkanlı insanlarızdır. Yani ayrımız gayrımız yoktur.
Ama işte ben pek samimi biri değilim. Öyle samimiyet falan pek sevmem ben. Ben birazcık alanım olsun isterim.
Evet. Alan. Tabii canım. Herkes biraz bir alanı olsun ister yani. Bir mesafe gerekli sonuçta.
Nebahat abla. Hadi gidiyoruz.
Vaka mı var?
Evet, kasabada biri dama çıkacağım derken merdivenden düşmüş.
Hadi gidelim.
Kolay gelsin efendim. Hayırlı mesailer. <clears throat> Yok efendim. Kendi alanı olması gerekiyormuş da. Yok mesafe lazımmış da. Ne gülüyorsun kız?
Seni beğenmesini istiyorsan bence tarzını değiştirmelisin.
Nasıl yani?
Ne bileyim işte biraz daha spor giyin.
Spor giyineyim.
Bir de bıyıklarını kessen bence daha iyi olur.
Şaka yapıyorsun herhalde. Bıyıklarımı keseyim. Ya iyi de nasıl keseceğim arkadaş? Bıyıklarım da çok güzel ya. Yani en son ben lisedeyken bıyıksızdım Zeyno. Yok arkadaş yok. Ben kolumu keserim, bıyıklarımı kesmem. İşte o kadar, bitti.